Merhaba değerli izleyicilerimiz, Kızılcık Şerbeti dizisine hoş geldiniz. Abdullah'ın Alev'e inanmaması Alev'i oldukça üzdü ve Alev daha fazla dayanamadı ve yurt dışına gitti. Abdullah ise Alev'in gittiğini duyunca çok üzüldü ve kriz geçirdi fakat Abdullah çok yakında iyileşiyor. Alev ise bir süre yurt dışında arkadaşının yanında kalacak ve sonrasında dönecektir fakat Alev artık kesinlikle Abdullah'la bir ilişki sürdürmeyecek. Alev Pembe'nin yaptıklarına dayanamayacak ve artık kesinlikle Pembe ile uğraşamayacak ve Abdullah'ı terk edecek. Pembe ise Alev'in Abdullah'ı terk ettiğini duyunca çok sevinecektir çünkü Pembe'nin tek istediği Abdullah'ı elinde tutmak. Alev her ne kadar Abdullah'ı terk etse de Abdullah Alev'den vazgeçmeyecek ve Alev'in peşinden gitmeye devam edecek. Pembe'nin şu anda tek istediği Alev'in huzurunu bozmak ve Abdullah'ın da kendisinden boşanmamasıdır fakat bu istediklerini başaramayacak. Pembe ve Rüzgar tabii ki oyunlarına devam edecekler ve yeni planlar kuracaklar ve gerçekten Abdullah ile Alev'i asla rahat bırakmayacaklar. Sönmez ve Kıvılcım da Alev'i affettiler ve Alev ise şu anda bu durumdan dolayı çok mutludur. Öbür taraftan ise Doğa ile Fatih her ne kadar mutlu olsalar da tabii ki Pembe bu mutluluklarına göz dikmiş durumda ve tabii ki Pembe ve Doğa'nın arasında da çok büyük gerginlikler olacak. Pembe Doğa'yı rahat bırakmayacak ve iğneli laflar sokmaya devam edecek fakat Doğa artık bunlara bir dur diyecektir. Doğa ile Pembe arasında büyük kavgalar olacak ve maalesef Fatih de bu ikilinin arasında kalacak. Mustafa da Nilay'dan şüphelenmeye başladı çünkü doktorun Mustafa'ya bir çocuğunun olamayacağını söylemesi Mustafa'nın kafasında şüphe uyandırdı. Mustafa'nın zaten bir çocuğu olması hepimizi şaşırtıyor ve çok yakında bu da ortaya çıkacak. İyi seyirler.